Çekemezlik değil yoksa yani neyimi çekemiyorlar? Neyimi çekemeyebilirler ki? Niye beni çekemesinler ayrıca? Bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Normalde kızlarla dışarı çıkacaktık ama biz de oturuyoruz biraz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Belki akşam çıkarız. Sivilce için ne kullanıyorsunuz bize demişler. Sivilce için cilt bakımına gidiyorum. Öyle özel kullandığım bir ürün yok ama zaten bu yaşlarda çıkabiliyor sivilce. O yüzden böyle çok aman aman bir şey kullanmıyorum cildime. Çünkü annemin de benim yaşlarımdayken çok sivilcesi varmış. Sonrasında yirmi bir yirmi iki yaşlarında falan hiç kalmamış. Bir de benim cildim sette çok bozulmuştu. O yüzden gelip geçici yani bunlar. <clears throat> Saçım ıslak ya, çok tuhaf geliyorum gözüme. Saçlarım için ne kullanıyorum biliyor musunuz? Sadece bir tane ürün kullanıyorum. Bu Urban'ın mor bir spreyi var ya, saç diplerine falan sıkıyorsun. Bu ufak ufak saçlarını bile uzatıyor. Sadece onu kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Menemen soğansız mıydı? Tabii ki de soğansızdı arkadaşlar yani. <clears throat> Soğanlı sabah sabah menemen mi olur? Yani yiyenleri de şey yapıyorum ama bir şey demiyorum ama bence ben ya hemen süreyim. Bir tane hatırlıyor musunuz? Bir tane yıllar önce bir tane e, influencer değil de böyle markası olan birisi kendi markasını mı ne bir reklam mı bir şey yapıyordu. Rimel sürüyordu, sonra bir dakika ben bunu bir sürüp geleyim diyordu. Üstüne takma kirpik takıyordu, geliyordu. <laughs> Hatırlıyor musunuz onu ya da biliyor musunuz bilmiyorum.
<laughs> Aynen. Seviyorum da kendisini ama çok komikti. <laughs> Ben de takma kirpik takıp geldim diyormuşum. Bu arada kirpiklerime ben bir ürün kullanıyorum. Onu da sizinle paylaşmamı ister misiniz? Bir yağ kullanıyorum. Ve ben bunu yıllardır, yani lise birden beri kaşıma kirpiğime kullandığım bir ürün. Kaşlarım benim hep seyrekti ama şuralarımda mesela hiç kaş yoktu. Küçükken de yoktu. Lise zamanlarında da yoktu. Sonrasında da çok çıkmadı. Sonra işte ben gittim bir microblading yaptırdım. Ben öncesinde aslında İstanbul'a ilk geldiğimde Dilan Polat'ta yaptırmıştım. Şey, hmm, kaşa yapılan işlemin adı neydi? Microblading. O kadar güzel olmuştu ki bak onu size kanala da atarım. Çok güzel olmuştu. Sonra ben Antalya'ya gittim yazın. Onun rötuşuna gidemedim. O kaldı öyle. Bir daha gidip yaptırmadım da. Levent'te yaptırmıştım hatta herhalde, Levent şubesinde. Yanlış hatırlamıyorsam. O kaldı sonra öyle. Sonra gittim işte bu programdan sonra, programın içindeyken bir yerde yaptırdım. Onun ismini vermeyeceğim. Berbat etti yani kaşlarımı. Geç, geçmiyor bile, silinmiyor. Uçacaksın, çok çırpma gözünü. <laughs> Sonra işte yaptırmadım. Bir süre düzelmesini bekledim kaşlarımın, işte silinmesini, rötuşuna falan da gitmedim. Zaten rötuşuna gitmezseniz şey oluyor. Hmm, geçiyor. Hemen durmuyor yani kaşınızda. O yüzden dedim rimelim bu teleskopik. Bir saniye durun. Şöyle düzelteyim. Rimel sürerken ağzım yüzüm kayıyor. O yüzden çok göstermek istemiyorum.
Ha, sonra üstüne de bunu sürdüm var. Çünkü kıvırıyor. Ee, ne anlatıyordum unuttum. Ha, sonra gittim işte e, Bilge'de düzelttik. Şu an iyi mesela. Şuraları çok az böyle biraz gerekiyor. Ama şuralar genel olarak güzel. Şuralar sadece biraz eksik eksik. Oraları da bilmiyorum ikinci rötuşa gider miyim şu an düşünmüyorum ama belki çok az daha böyle seyrekleşirse iyi. İşte olmadı mı? Oldu ya. Belki ben bu arada kontür falan hiç anlamazdım ama burnuma yapmak çok hoşuma gidiyor. Böyle yapıyorum işte. Kafama göre yapıyorum yani. Çok da bilmeye gerek yok bence. Biz profesyonel make-up artistleri değiliz. O yüzden olduğu kadar olmadığı kadar biliyorsunuz. Yani olduğu kadar olmadığı kadar. Bu arada Instagram'daki Reels'ımı beğendiniz mi? Kaşımı ben saç boyasıyla boyadım biliyor musunuz? Kumral saç boyası. Şey yapıyorum, açıcıyı daha çok koyuyorum içine. Güzel olmuş mu? Saçma mı olmuş, komik mi olmuş? Yani ben fashion blogger olmadığım için dedim ki hem böyle daha komik olsun, hem dikkat çekici olsun, hem de benlik bir şey olsun diye. Üfledim bir dedim ki makyaj videosunu niye fırçaya üfledin, tükürdün. Tükürmedim. Sıçtım, çok affedersiniz yani. Ne olmuş? Yıllardır üfleyerek yaparız. Şimdi ben yapınca mı dert oldu? Kendi evde tüküre tüküre üflüyordur fırçasına. <laughs> Öyle işte. Beğendiniz mi diyorsun? Ne diyorduk unuttum. İşte ben de öyle o tarz çekmeyi düşünüyorum kombin reels'larını. Hem çok daha farklı hem de ya illaki yapan vardır, görmedim ben, denk gelmedim ama hem tatlı hem de farklı oldu. O yüzden devam oradan değil mi? Bence de. Çok gayet de dikkat çekici ve komik olduğunu düşünüyorum.
Daha uzaktan çek. Evet doğru. Ama işte şey adını siz söyleyin. İlk kez çektiğim için biraz şey olabilir. Acemilikler. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Öyle yani. Devam o zaman oradan. Şimdi ben birkaç kıyafet aldım. Benim başıma gelen olaya bakın şimdi. En son kardeşim buradayken ona Trendyol'dan bir şeyler almıştık. Antalya'daki eve yolladım ben onları. Adresim orada Antalya kalmış. Sonra ben gittim onun üstüne Trendyol'dan e, alışveriş yaptım. Onları da şeye yollamışım. Antalya'ya yollamışım. Olaya bakın. Neyse ki kardeşim gelecek yarın. Aynen yarın öğlen geliyor işte. Getirecek onları. Bir tanesiyle video çekecektim hatta. Elbise bir tane. Beyaz. Onu da çekerim ya. Yarın değil ondan sonraki gün falan. Dışarıdan <laughs> çekerim. Çocuklar oyun oynuyor. Ne yapayım? Gidin mi diyeyim? Çok ses var. Şimdi camı kapatsam da şey olacak. Havası da olacak içeride. Ben yaz kış mesela pencereyi kapatamıyorum biliyor musunuz? Sedat da o yüzden çok şey yapıyoruz. Ters, ters düşüyoruz. O sürekli camı kapatmak istiyor ben yatarken ben açık yatmak istiyorum. Yemek yayını olarak gözüküyor. Öyle olmuş. Ne yapalım? Çok ara verme, sık sık reel at. Reels at. Atacağım. Şu kurgu işini çözmem lazım ya. Başkalarına kurgulatmak zorunda kalıyorum. Kurgu işini de kendim yaparsam çok daha güzel olacak bence. Ay şunu, şunu çekemedim ya. Bir saniye.
Dünkü kullandığım ruj biliyor musunuz? Dudak kalemi ama çantamda kalmış herhalde. O yok şu an burada. Atarım onu kanala. Televizyonda yüzüm daha değişik. Televizyon çünkü e, kilo ekliyor. Oradaki efektler, onlar bunlar. Fondötenim bu. Çok yakışmış.